Devam devam.
Yeryüzünde sevdalarımız böyle kuşatır tüm
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bir selam.
Hadi hep beraber.
Bayraklarınızı ve pankartlarınızı kaldırın. Bilgelerden Kudüs'e. Tekbir!
Gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kar.
Tüm dünyanın gözleri önünde sayısız zulme ve acıya göğüs germeye çalışan, şehit olan, topraklarından sürülüp vatansız bırakılan Gazzeli kardeşlerimize selam göndermek istiyorum. İsrail neredeyse bir asra yakın bir süredir sistematik olarak Filistin topraklarını işgal ederek yüz binlerce Filistinliyi kendi vatanlarından ayrılmaya mecbur bıraktı. Bu haksız politika nedeniyle Filistin toprakları onlarca yıldır barıştan ve huzurdan mahrum kaldı. İsrail'in hiçbir ahlaki ve vicdani ilke gözetmeksizin yürüttüğü bu operasyon savaş değil, katliam ve soykırımdır. Filistinlilerin topraklarını işgal etmesi, kadın çocuk demeden masumları katletmesi ve insanları öz vatanlarından sürgün etmesi bugünkü hadiselerin esas nedenidir.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi adil bir barışın kaybedeni olmaz. Bu adalette çoluk çocuk demeden acımasızca insanlığı katleden Siyonistlerin eliyle, hükümleriyle değil, savaşta bile kadına, çocuğa ve yaşlılara dokunmayan, zulmetmeyen, Allah'ın hükümlerinin hakim olduğu Müslümanların idaresinde tüm coğrafyaya hakim olacak başkenti Kudüs olan Filistin devletiyle sağlanabilecektir. Ülkemiz genelinde yayılan İsrail malları boykotunu daha da güçlendirmenin arzusu içerisindeyim. Bu yüzden sizlerden ulaşabildiğimiz herkese bu bilinci aşılamanızı, mazlumların yanında çaba göstermenizi beklemekteyim. Unutmayalım ki güçlü bir Türkiye sadece güçlü bir Gazze, güçlü bir Müslüman dünyası anlamına gelmeyecek, tüm mazlumların çatısı olacaktır. Necip milletimizi saygıyla selamlıyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Kör gecelerden.